Evvel zaman içinde fakir bir karı koca yaşardı. Arka arkaya yedi çocukları olmuştu. Çocuklarını birbirine karıştırmamak için sırayla bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi adlarını vermişlerdi. En büyükleri on sekiz, en küçükleri ise on yaşındaydı. Onları bir arada görenler hem isimlerinden hem de görünümlerinden dolayı gülmekten kendilerini alamıyordu. Çünkü her biri farklı bir özelliğiyle dikkat çekiyordu. Birin gözleri şaşıydı, ikinin burnu olağanüstü uzundu, üçün ağzı fırın gibi büyüktü, dörtün kulakları yelkene benziyordu, beşin bacakları çok kısaydı, altı kamburdu. Yedi ise hepsinin aksine son derece yakışıklı ve güzel bir çocuktu. O yıl kış çok sert geçmişti. Babaları fakir olduğu için yedi kardeş mevsimi güç bela atlatabilmişti. Artık evlerinde ne yiyecek ne de içecek bir şey kalmıştı. Bir gece tüm aile bir araya geldiğinde yedi şöyle bir teklifte bulundu. Baba, sen fakirsin. Ne kadar çalışsan da bizi istediğin gibi geçindiremiyorsun. Sana yük oluyoruz. Bırak bizi gidelim. Dünyayı dolaşıp kendi başımıza bir işin ucundan tutalım. Belki bir baltaya sap oluruz. İki yaşlı ebeveyn, gözleri yaşlı bir halde bu teklifi kabul etti. Ertesi sabah çocuklar yola çıktı. Birbirine bağlı, sözlerinden çıkmayan, birbirini asla kırmayan yedi kardeş şehre doğru ilerliyordu. Yarı yolda topal bir eşeğin çektiği bir arabaya rastladılar. Bir, arabacıya yaklaşıp sordu, bu eşek neden topallıyor? Biraz önce ayağı kaydı, düştü. Herhalde bir yeri incindi. Vah, zavallı hayvan, diye yedi kardeş birden bağırıştı. Ancak iki hepsini susturdu ve arabacıya dönerek, madem hayvancağız sakatlandı, onu arabaya bindirelim. Onun yerine de biz nöbetleşe arabayı çekeriz. Böylece eşeği arabaya yükleyip yola devam ettiler. Yedi kardeş hem arabayı çekiyor hem de neşeli bir şekilde şarkı söylüyordu. Şehre girdiklerinde onları gören herkes kahkahalarla gülmeye başladı. Kimileri eşeğin talimli bir gösteri hayvanı, çocukların da cambazhane komiği olduğunu sanarak onlara para attı. Eşeği sahibinin ahırına bıraktıklarında ellerinde epey para birikmişti. Vakit öğleye yaklaşmış, açlıklarını iyice hissetmeye başlamışlardı. Büyük ve temiz bir aşçı dükkanına girdiler. Aşçı ellerini önüne kavuşturarak hemen onlara doğru koştu. Buyurun evlatlarım, buyurun. Sizi bana Allah gönderdi. Kralımız şu karşıdaki ormanda avlanıyor. Az önce haberci geldi, öğle yemeğini burada yemek istediğini söyledi. Ancak ne yazık ki bugün dükkanımda hiç kibar müşterim yok. Kral bunu görürse burada yemek yemekten vazgeçebilir. Size birer şövalye elbisesi vereyim. Kral sizi görürse soylu olduğunuzu düşünür. Yemekler de benden, nasıl işinize gelir mi? Gelmez olur mu? Diye yedi kardeş bir ağızdan bağırdı.
Böylece kısa süre içinde hepsi pırıl pırıl şövalye kıyafetleri giydi ve sofraya oturdular. Çok geçmeden kapı açıldı ve yaverleriyle birlikte kral içeri girdi. Kapının eşiğinde bir an duraksayarak kendi kendine mırıldandı. Şuraya bakın yahu, burada bir sürü şövalye var, hem de oldukça vakur duruyorlar. Hoşuma gitti doğrusu. Sonra yedi kardeşin önünden geçerken yüksek sesle sordu. Bu taraflarda ne arıyorsunuz bakalım, şövalyeler? Bir tabak çorba içmek için uğradık sayın kralımız. Bu cevap üzerine kral kendi kendine düşündü. Şu şövalyeler buraya uğradıklarına göre bu aşçının yemekleri gerçekten çok iyi olmalı. Çorbasını içerken bunun doğru olduğunu anladı. Sohbete devam etmek istedi ve yediye dönerek sordu. Dünya işleri nasıl gidiyor bakalım şövalye? Yedi verecek cevap bulamayınca kestirip attı. Pek iyi gitmiyor efendimiz. Eşekler arabaya biniyor, insanlar da onun yerine arabayı çekiyor. Kral bu sözler karşısında kahkaha attı. Memleketimde böyle şeylerin olmasını istemem. Fikirleriniz hoşuma gidiyor şövalye. Sizi saraya yardımcı olarak almak isterim. Ardından bire dönerek sordu. Affedersiniz şövalye, gözleriniz neden şaşı? Sayın kralım, gözlerimin biri sağ tarafı, diğeri sol tarafı görür. Böylece hırsızların çalmasına fırsat vermem. Harika, sizi hazine bakanı yapmalıyım. Sonra ikiye sordu. Peki ya sizin burnunuz neden bu kadar uzun? Ben her şeyin kokusunu herkesten önce alırım efendimiz. Bir çiçeği görmeden bile kokusundan ne olduğunu anlarım. Harika, sizi tarım bakanı yapıyorum. Üç de döndü. Peki ya sizin ağzınız neden bu kadar büyük? Yediğim yemeklerin tadını herkesten daha iyi anlar, daha iyi hazmederim. Mükemmel. O halde siz de sarayın sofracıbaşısı olmalısınız. Sıra dörtte gelmişti. Ya sizin kulaklarınız neden bu kadar büyük? Sayın kralım, böylece en uzaklardaki olayları bile tam vaktinde duyarım. Tebrik ederim. Sizi Dışişleri Bakanı yapıyorum. Beş, bacaklarıyla ilgili soruya esprili bir yanıt verdi. Asıl başkalarının bacakları neden bu kadar uzun, onu sormalısınız sayın kralım. Son olarak altıya kamburu sorulunca, o benim en kıymetli hazinem, daima yanımda taşırım, diye yanıtladı. Kral hayatında bu kadar eğlendiğini hatırlamıyordu. Yedi kardeş sahte şövalye olarak girdikleri sarayda gerçek şövalye olmuşlardı. Ertesi gün köylerine giderek anne ve babalarını da alıp saraya getirdiler. Hepsi içlerinden şunu geçiriyordu. Şu topal eşek sayesinde hayatımız kurtuldu. Oysa gerçekte onları yükselten temiz kalpleri ve merhametleriydi.